Geri sayayım değil mi? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba yapımındayız. Araba yapımında gördüğünüz bu malzemeler gerekiyor. İlk önce tavandan başlayalım ya da gövdeden. Bence gövdeden başlayalım. Bakın arkadaşlar, böyle böyle bir parça gerek. Bundan böyle. Bunlardan bunlardan böyle bir parça gerek. Bir de sonra bu tekerlekler gerek. Böyle tekerlekler. Böyle. Böyle tekerlekler gerek. Bir bu bir tane daha bundan bulun. Böyle. Sonra bunu böyle takıyoruz. Bunları böyle takıyoruz. Bu böyle takılınca oluyor. Tamam. Sonra gövdeden böyle böyle uzunluk olarak sekiz uzunluğunda böyle bir tane bir şey. Kare olarak kare büyüklük olarak da altı büyüklüğünde. Bundan bulup böyle iki tane böyle bunlardan bir bundan böyle bir altılı böyle bir de sekizli böyle. Poliçe yazıyor arkasında da. Sonra bunu böyle geçiriyorsunuz. Böyle geçiriyorsunuz. Bunu da geçiriyorsunuz üstüne böyle. Bakın. Bakın. Sonra böyle geçiriyorsunuz. Sonra ön kaputa geçtik. Ay. Kaputa geçtik. Kaputta bu ikisi gerekiyor. Bir böyle altılı, altında da dörtlü böyle. Sonra sonra böyle takıyoruz. Ha bir de adamımız var. Adam adamı unutmuşuz. Adamın adamla oluşması gerek. Sonra bunu böyle yapıyoruz. Sonra bir ayna alıyoruz. Böyle üstüne koyuyoruz. Sonra böyle bunu takıyoruz.
Böyle bakın böyle bir şey görünüyor. Böyle. Sonra bunu ön tarafa takıyoruz. Böyle bir şekilde. Ha, dun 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 dun. Hah, bunlar gerek.
Dörtlüden.
Dörtlü değil de ben ikileri, ikilileri böyle birleştim, alt, birleştirdim. Altına da dörtlü koydum böyle ince. Sonra buna da üstüne koydum böyle. Sonra ondan iki tane yapıyorsunuz. Böyle buralara yerleştiriyor. Ay, ben ne
Arkadaşlar araba kırıldı.
Hmm, böyle yapıyorsunuz. Sonra. Sonra böyle yapıyorsunuz. Böyle takıyorsunuz. Bunu da bunu da böyle yapıyorsunuz ve oldu. Oldu. Oldu arkadaşlar. Böyle. Şimdi çatı kısmına geçiyoruz. Arka kısımda bundan iki tane böyle gerek. Bu ikiliyi buraya takıyorsunuz böyle. Böyle. Sonra böyle. Sonra böyle takılıyor. Bir tane de şöyle. Ay.
Yanlışlık mı var?
Yanlış. Sonra böyle bunu üçe çeviriyorsunuz. Böyle. Böyle bir görünüm oluyor. Ve ilk kapatmadan önce arabamızın,
İnsanını oturtuyor.
ama daha değil, böyle bir görünüşüne bak. Sonra da bunu böyle adamımızı böyle oturtuyoruz. Böyle.
Adam güzel mi?
Bakın böyle. Böyle yerleştiriyorsunuz. Tam böyle bir görünüş oluyor. Tam böyle bir canavar araba geliyor size.
Azıcık küçük olabilir ama güzel yürüyor.
Aynen. Dın dın. Dın dın. Dın dın.